Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ortalığı kasıp kavuran TikTok kahvesi olarak da bilinen Dalgona kahve tarifi ile geldim. Dilerseniz yapımına geçelim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle kahvemizin kremasını hazırlayalım. 3 yemek kaşığı granül kahve, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 5 yemek kaşığı sıcak yani kaynar su ekleyelim. Kaynar suyu ekledikten sonra mikser ile çırpmaya başlayalım. Normal çırpma teli de kullanabilirsiniz ama normal çırpma teli ile yaklaşık 15 dakika boyunca çırpmanız gerekiyor. Mikser ile 5 dakikanızı alacak. Sıcak suyu ilk eklediğimiz zaman rengi koyu bir renkti. Çırpmaya başladıkça rengi açılmaya başladı. Çırpma işlemi devam ettikçe rengi açılacak ve krem şanti kıvamında olacak. Ben geniş bir kabın içerisinde çırptığım için yoğunlaşma kıvamı 5 dakika sürdü. Ama daha sonra dar bir kabın içerisinde çırptığım zaman 3 dakikada koyu bir kıvam elde etmiş oldum. O yüzden size tavsiyem dar bir kabın içerisinde çırpmanız. Bu kıvama geldikten sonra çırpma işlemini bırakalım. Kremamız artık hazır. Eğer yoğun bir kahve tadı almak istiyorsanız bir yemek kaşığı kahvenin içerisine kaynar suyu ekleyip bardakların içerisine dökebilirsiniz bu şekilde. Ben bir tanesine buz ekledim. Yazın daha lezzetli oluyor buzlu olduğu zaman. Eğer fazla kahveli sevmiyorsanız yaptığım bu işlemi yapmayabilirsiniz. Sadece süt de ekleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz kremayı üzerine ekleyelim. 3 farklı çeşit hazırladım. Birini buzlu, birini kahveli ve sütlü hazırladım. Diğerini ise yalnızca süt ve kremasından hazırlayacağım. Ama en lezzetli olan bence bu. Çünkü sütün içerisine de karışmış oluyor. En altına kremayı koyduğunuz zaman, üzerine süt eklediğiniz zaman daha lezzetli oluyor. Ama üzerindeki kremanın kıvamı diğerleri gibi daha yoğun olmuyor. Çünkü sütü üzerine eklediğimiz için. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.